Şerif Bey, siz şimdi genç ve başarılı bir iş insanısınız. Yıllardır sektördesiniz ama hem dinamizminizle hem bir şekilde belli bir seviyeye gelmiş başarılı birisiniz. Şu an ülkede bir şeyi değiştirmek isteseniz, kendi iş kolunuzla ilgili de olabilir, genel de olabilir. Aklınıza gelen böyle bir şey var mı?
Belki biraz detay olacak ama müteahhitlerle alıcılar arasındaki sözleşme sistemini değiştirmek isterim. Şu anda Dubai'de uygulanan bir sistem var. Yani Sales Purchase Agreement, satış sözleşmesini imzaladığınızda normalde tapu transferinde yapılan %4 tapu masrafı Dubai'de o aşamada ödeniyor. Ve bunun ödenmesiyle birlikte sizin satın aldığınız daire Dubai Tapu Dairesi'nde sizin adınıza kayıtlı olmuş oluyor. Yani bu neyin önüne geçiyor? Eğer Türkiye'de bir projeden daire aldığınızda, bir sözleşme imzaladığınızda bu bir olasılık olabilir. Müteahhit o daireyi başka bir alıcıya satabilir. Ve bunu değiştirdiğiniz takdirde buna engel olmuş oluyorsunuz. Ve daha sonra tekrar satmak istediğinizde de daire bitmeden, inşaat halindeyken yine tapunuzu devredebilirsiniz, anlaşmanızı.
Hı hı. Siz genel bir durgunluktan bahsediyorsunuz. Yani bütün sektörün farkında olduğu bir durum.
Evet.
Bu durgunluğun aşılması için belli tavsiyeleriniz vardı. Belli bir şeyiniz vardı, öngörünüz vardı bununla ilgili. Onlar nelerdi? Bir su dökme, tulumbadan su çekme hikayesi vardı.
Evet, aynen. Bununla ilgili bir fıkra var ama burada anlatabilir miyim bilmiyorum. <laughs> Bir adam şeye gidiyor, otele gidiyor kalmaya. Resepsiyona soruyor işte gecelik kaç para? Resepsiyon da diyor ki 100 dolar. Tamam diyor, 100 doları koyuyorum buraya. Ben bir odaya bakıp görmek istiyorum işte kalabilir miyim, kalamaz mıyım? Tamam diyor, resepsiyonist anahtarı veriyor, yukarı çıkıyor. O yukarı çıktığı zaman resepsiyonist kasaba 100 dolar borcu varmış. O 100 doları kasaba veriyor. İşte kasabın da postacıya 100 dolar borcu varmış. O kasap postacıya veriyor. Postacının da otele 100 dolar borcu varmış.
Hmm.
Onu otele veriyor.
Hmm.
Sonra odasına çıkan müşteri odayı beğenmiyor. Geri gidiyor. 100 dolarını geri alıp otelden çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi ne oldu? Otelci kasaba borcunu ödedi. Kasap postacıya borcunu ödedi. Postacı otele borcunu ödedi.
Hmm.
Şimdi herkes borcunu ödemiş oldu. Paranın sahibi de parayla gitmiş oldu. Şimdi Türkiye'deki şu anki tıkanıklıkta da belki işte inşaatçının betoncuya borcu var. Betoncunun da malzeme aldığı kişiye borcu var. Onun mazot aldığı kişiye borcu var. Mazot alan kişinin de satan kişinin de belki müteahhite borcu var. Yani bu denklemin içinde bir para eksikliği var. O ilk para girişiyle bütün o sistem tekrar çalışmaya devam edecektir diye düşünüyorum.
Ya devletten mi olacak bir hareket başlangıcı?
Tabii ki yani buradaki otelde kalan kişi devlet oluyor. Orada geçici bir şekilde de olsa hani bir Faizsiz kredi olabilir veya faizi çok düşük bir kredi olur. Bunu doğru noktaya bu parayı teslim ederseniz bu para da doğru yerlere ulaşıp tekrar tulumbaya, yani ilk su verme hikayesi hayatı geri döndürebilir.
Yani yeniden devlete dönecek zaten para diyorsun.
Evet, aynen, vergisini alacak sonuçta.
Aynen. Resepsiyonist kim oluyor acaba?
<laughs> İşte onu bulmak çok önemli. <laughs>
Yani sektör dışında baktığımız zaman genel olarak
Yani bu haftaki en büyük gündem İsrail-Filistin, Hamas'ın yaptığı İsrail'e saldırı.
hı
Burada çok yani üzücü olan taraf uzun yıllardır Filistin'e yapılan saldırılar ve buna karşın dünyanın süper güç ülkelerinin buna tepki göstermemesi ve buna göz yumması. Ama tam tersinin İsrail halkına yapılmasına karşın çok büyük tepkiler ortaya çıkarması. Tabii ki hiçbir tarafın zarar görmesini hiçbir zaman istemem yani. Hem İsrail hem Filistin. Üzülenler basit halklar oluyor. Yani orada İsrail halkı, Filistin halkı hiçbiri aslında normal olarak bu işin bir parçası olmak istemez.
hı
Ama bence dünyanın buna müdahil olması lazım. Bu kadar değerli bir noktada dünyada işte milyarlarca Müslüman var. İşte dünyada 10 milyonlarca Yahudi var.
hı hı
Bu işin çözülmesi lazım.
hı hı
Yani tarafları bir şekilde doğru çizgiyi çekip işte Kudüs'ün bir şekilde doğru bir şekilde paylaşılıp veya Vatikan gibi tarafsız bir bölge ilan edilmesi
hı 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 hı.
bence bu hayatta mümkün ama işte dünya buna ya bunu yapmak istiyor mu? En önemli şey bu.
Evet, biraz çifte standart hissettiriyor sanki insana. Yani evet, Filistin, yani Hamas tarafından yapılan da çok sorunlu bir hareket.
Evet.
Ama eylemin sebebi ve sonucu aynı aslında.
Evet.
Fakat bir tarafın yaptığını bütün dünya kınıyor. Diğer tarafınki bu kadar şey olmuyor sanki. Tepki çekmiyor.
Evet. Bunun ekonomiye ve Türk ekonomisine nasıl bir etkisi olur? Tabii ki savaşların hepsinin bitmesini isteriz. Geçen sene yaşadığımız işte Rusya-Ukrayna savaşında hem Ukraynalıların hem Rusların Türkiye'ye yoğun bir şekilde geldiğini, işte Kıbrıs'a yoğun bir şekilde geldiğini, gayrimenkul aldığını, gayrimenkul kiraladığını, Dubai'de de aynı şekilde çok ciddi bir sayıda gözlemliyoruz. Ruslar en büyük alıcılardan birisi. Aynı şekilde bence İsrail halkının da Filistin halkının da sonuçta parası pulu olan insanlar bu işlerden ailesi zarar görsün istemeyecek ve yönetimlerin arasında sıkışmak istemeyecektir. Antalya'ya gelmeye başlayanlar olduğunu duymaya başladım bu hafta.
Filistin mi İsrail tarafından?
İsraillerin geldiğini duydum.
Daha da artacaktır diye düşünüyorum. Eğer bu konu artarak devam edecekse, yani savaş ortamı daha da kızışacaksa ve bence kızışacak gibi duruyor. Çok basit bir girişim değil.
Hı hı. Hı hı.
Umarız barışla sonuçlanır. Ancak çevresindeki ülkelere de ekonomik etkileri olacaktır diye düşünüyorum.
Peki tam bu noktada yine sizin işinizle bağlantılı bir soru olduğu için yöneltmek istedim. Yıllardır bu hikayeyle ilgili şey denir hep, işte Filistinliler topraklarını sattı, İsrailler topraklarını aldı, oraya yerleştiler ve orayı ele geçirdiler mesela.
Evet.
Yani toplum nezdinde toprak satıyoruz biz de, işte bizim de onların başına gelen gelebilir gibi böyle genel başka ülkelerde de belki böyle bir algı vardır.
Evet.
Bu mümkün bir şey mi?
Aslında yani tarihi çok net bir şekilde incelemek lazım. Ben çok iyi bilmiyorum ama dün dinlediğim bir haber vardı. Haberde de bu konu hakkında bahsediyordu ve 100 yıldan uzun bir süre önce İngilizlerin o işte Filistin üzerinde bir hakimiyet oluşturduğu dönemde İsraillilere Filistin dışında bir toprağı yaşamaları için verdiğini söylüyor. Daha sonra o Filistin etrafında Mısır ve Arapların da Irakların da topraklarının olduğunu ve bu toprakları İsraillerin satın aldığı ve daha sonra da bazı Filistinlerden toprak aldığından bahsediyor. Tabii ki burada hani konuşulan o zamanki Filistin'le bugünkü Filistin arasında boyutsal bir fark var olarak gözüküyor. Genel problemin de İsraillerin aldığı topraklar veya yaşadığı değil, Kudüs'ün paylaşılamaması. Dünya lobisi de biraz Yahudilerden yana düşünüyoruz, hissediyoruz ve görüyoruz. Boyutsal anlamda karşılaştırdığımızda yani Türkiye 85 milyonluk ve 800 küsür bin kilometre karelik bir ülke. Boyutsal olarak hani bahsettiğimiz İsrail, Filistin çok küçük bir yer, çok küçük sayıda insanlar ve bize gelen yabancı yatırımcılar sayısal anlamda da yani %99'a 1.
Hı hı.
Yani %1 ülkede ne yapabilir? Sadece yatırımcı olur, renk olur, tad olur, <laughs> keyif olur. Öte yandan baktığın zaman bu işi doğru yönetirsen, hani İngiltere'de bugün Hintli ve Pakistanlı gayrimenkul sahibi sayısı İngilizlerden daha fazla. Bakıyorsun Birleşik Arap Emirlikleri'nde %90 yabancı, %10 yerli halk.
Yani burada ülkenin kendi kurallarını güçlü koyması, işte güvenlik adımlarını doğru atması ve süreci doğru yönetmesiyle bu işte riski sıfıra yakın görüyorum. Yani böyle bir olasılık yok.
Hı hı.
Keşke tüm dünya ülkelerinden eşit bir şekilde İstanbul'a yatırımcı gelse, farklı iş kollarında yatırım yapsalar ve böylelikle İstanbul'da bir New York gibi, bir Singapur gibi, bir Londra gibi gerçek bir dünya metropol şehri olsa.
Hı hı.
Biz zaten bu listedeyiz ama yatırımcı sayımız New York'a gelen kadar, Londra'ya gelen kadar, Dubai'ye gelen kadar değil.
Hı hı.
Ama bu bence planlı bir şekilde dış basının desteğiyle içimizde bir ırkçılık algısı yaratılmaya çalışılıyor ve gelen yatırımcı işte
Hmm.
ufak ufak haberlerle soğutulmaya çalışılıyor.
Siz tam tersi bir noktadan bakıyorsunuz. Yani Türkiye'nin rakibi olabilecek ülkelerin belki de yaptığı bir propaganda şekli mi?
Evet. Olabilir, olabilir ve bunun bence çok Dışişleri tarafından, Turizm Bakanlığı tarafından çok planlı ve başarılı bir şekilde yönetilip bu işin böyle olmadığını anlatması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Şu ana kadar anlatılamadı galiba çok fazla.
Evet.
Hı hı.
Yani bir taksici işte bir yabancıyı dövmüş. İşte bir Trabzon'da restorandaki Arap taşkınlık yapmış. Bu zaten hani günlük hayatta bir Türk'ün de yapabileceği olasılıkta şeyler. Ama bunu haber yaratıp köpürtmemeleri gerekiyor. Yani böyle bir olay olmuş olabilir. Benim başka ülkelerde gördüğüm böyle bir olay olduğu zaman tarafları uzlaştırıp olayı da basına düşürmemek.
Hı hı. Hı hı.
Yani.
Yani konuya Orta Doğu'dan girince buralara geliyor hikaye de. Bir düzensiz göçmen akını oldu ve bir de yatırımcılar var.
Evet.
Aslında bu ikisi çok farklı şeyler ama insanlar tam bunun ayrımına varamıyor galiba.
Yani aslında Türkiye bir insanlık yaptı ve Avrupa'nın yapamadığı Suriye'deki göçmenleri ülkeye bir misafirperverlik yaparak ülkeye dahil ettik. Bu öyle veya böyle oldu. Şu an ülkemizde yaşayan Suriye asıllı Suriyeliler var ve bu sayıyı son dönemde belki de azalıp işte ülkelerine dönmeye başladılar. Ancak ayrım yapılması gereken konu yani Arap Yarımadası'nın ortak dili Arapça olduğu için Suriyeli ile Kuveytli, Katarlı, Libyalı, Lübnanlı'yı aynı kefeye koyuyor.
Hı hı.
Ama yatırım yapanların da tam tersi ortak dili İngilizce Türkiye'ye yatırım yapanların ve bunlar international insanlar.
Hem öyle hem de şu anda hani mütekabiliyet yasası ve bence savaşın etkisiyle de Suriyeliler Türkiye'den zaten tapu alamıyorlar.
Hmm.
Yani hani
Bir Suriyeli Türkiye'de tapu alamıyor mu şu an?
evet alamıyor, gayrimenkul alamıyor.
Hmm.
Yani bu zaten belki de hani korumak amacıyla da ülkenin,
Mesela bu bilinmiyor bence. Ben bilmiyordum.
evet, kiralayabiliyorlar.
Kötü haber takip ediyorum. Hı hı.
Veya bir şirket kurup Türkiye'de şirketin üstüne alabilir ama şirketi Türk şirketi. Yani adına tapu alamıyor Suriyeli.
Hı hı. Okay. Genel olarak bence gündemi de konuştuk. Her şeyi konuştuk. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür